Selam dostlar. Kel Kenan'la birlikte Party Monster'a gireceğiz.
Hey hey hey. Hey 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 hey. Oğlum mal mısın sen? yüzde altmış beş. Ama yanarsa ananı.
Dur üzerimi doldurayım da amına. Bize drop gelmesin.
İşte oğlum
on, on tane parti M S falan var işte.
Birine girsem yeter galiba ya da bir ikisine.
Bende de biraz
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen bak tamam tamam.
Paranın ağzına koyacağım götüne.
Parti Monster
abi G B parayı.
Gebe ne kadar şu an? beş lira mı yine?
beş var mı? Olursa beş
Bas. Dur bakayım ya.
Bakayım. Şey çarlar sistemi.
Al.
Al ben veririm ben.
Nerede?
dört tane versene. dört G B. Arkanı varmış.
Peki ben bu çarları nasıl yöneteceğim? Ha. Evet dostlar, başlıyoruz.
Bugünkü Keno'yla
İlk mobumuzdan Silver Bar aldık.
bakkalımızdan
Dostlar şimdi makarayı bırakalım. Tekrardan selam. Party Monster'a girdik. iki B P Please, bir Purgen, bir ee, F R M üç. Baksana abi, mob yırtılıyor bildiğin ya. Mobu yırtıyorlar anasını satayım. Ee, ben üzerimi fullledim. Maksat yardım etmek ve dropları söyle göstermek istiyorum sizlere. Abi Party Monster gerçekten son akademi özel mükemmel bir drop e, rate var. Yani nereden baksanız girdiğinizde minimum, yani benim gördüğüm sekiz dokuz, en fazla, bak en düşük sekiz G B, en fazla on dört G B ile çıkabiliyorsunuz. Ee, son mob'dan da Monster Stone atıyor. Onlarla da birlikte şey alıyorsunuz dostlar. Ee, girdiğinizde sonuncu yaratıkta ee, Bifrost e, harfinden atıyordu. Şu an ismi aklıma gelmiyor. Telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. Ama e, Party Monster'dan çıktığımızda göstereceğim. Onu da kırdığınızda içerisinden beş M atıyor. Kırdığınızda içerisinden e, Ararat, Taarruz gibi takılar alabiliyoruz. Tabi yüzde yüz değil. Bazen olabiliyor. Ama şu an o pisi kırarsanız yüzde yüz oluyor. Şimdi dostlar baksana yaratık mob bitti abi. C R bitti. Kaç dakika olmuş bakalım videoya. Abi baksana üç dakikada bir tanesini hallettik. Hemen şimdi diğerine gireriz zaten. Gold bardağı aldık.
S B Gold bar aldık. S B Abi çiftledim, çift yetmiş vurdum şöyle. Şimdi bir yer açalım. Monster Stone için. Evet bakalım dostlar. Tak. Bir tane şundan aldık. Buraya aldık abi. Bunları aldık. Bir, iki. Şunları şöyle atalım. Bunu silver'ını attım. Hemen abi. Buraya Monster Stone'larımız gelmiş zaten. Onları da kullanacağız. Çarımızda rap yirmi yaptık. Ee, talismanımız bir. Pardon, avatarımız bir. Talismanımız on bir. Bakalım. İşimiz gerçek olur. Çarda bu arada Serkan yok. Gökmen var. Skylady. Bunlar da Gökmen'in çarları. Kendisi çok fazla efor sarf ediyor. Vallahi helal olsun. Farm yapıyor. Bunlarla da uğraşıyor yani. Bir yandan komut, bir yandan P K, bir yandan farm. Vallahi güzel vakit ayırıyor. İlk mob'dan G B aldık, gayet güzel. Burası benim en çok sevdiğim haritalardan bir tanesi ya. İleride bayağı bir mob oluyor. Yani üç tane gold bar oldu galiba, yanlış saymadıysam. üç ya da iki olması lazım. Şöyle çarımın özelliğini bir göstereyim. Gerçi o çarın özeli fullmüş. Bunda çok droplar anladığım kadarıyla. Baksana abi, Bonus iki yapmış. Taarruz beltleri bir kompi yapmış. A O'su var. Şöyle hemen tak. Abi şimdi burada bir dünya chest var. İnşallah güzel droplar gelir. Birinden S V geldi. Tak. S V daha aldık. Bunu da basalım. A B B de oraya gitti. Hemen yanına desteğe gideceğiz. Ben abi şöyle bir neyse. Buna vuralım şöyle.
Tak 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 tak. Evet abi üzerinde şu an droplar duruyor. Serkan'ın üzerinde bir şey var mı? Serkan'ın üzeri dolu. Oo, bunu görmedim ben. Pardon. Evet bir gold bar daha geldi. Bakıyoruz şöyle videomuza. Videomuz altı dakika yedinci dakikada bir gold bar daha. Şu anki droplar Gökmen'in olması lazım. Şöyle çiftledim, yetmiş vuracağım iki tane üç. Bakalım bakalım hop. Bir gold bar daha. Abi maşallah droplara baksana ya. Gökmen klan kasasını atıyormuş ya. Fark etmedim, şimdi fark ettim. Dostlar şimdi göstereceğim. Bifrost aksesuarı Materyal Silver atıyor normal monster'da son yaratıkta. Yani bilginiz olsun yani. Ee, monsterların da önemini görmüş olduk. Şöyle altmış yetmiş vuralım abi. Yan da vuralım. kırk beş de vuralım. Tak. Ne var bunda? Ha, takı. Baksana gold bar geldi abi. Bayağı gold bar aldık. Dostlar. Şunu da keselim, kapatacağım hemen. on dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Ofikal'de görüşmek üzere. Ofikal e, tahmin ediyorum. Yine herhangi bir G M'den aldığım bir bilgi değil. Tahminimdir yirmi dört Ekim ya da bakalım şöyle bir drop'una var mı başka bir şey? Başka bir şey yok. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.
Ya sıkıntı yok. Bekle. Kafan Z kapatsana bak.
Çift
Kafan Z kapat bekle. Şu D B'li Argent Malis'le. Yürüsen vur hemen.
Sol meşlere gidiyorum. Sol meşlere gidiyorum.
Barondes tut. Tamam psikopatı gör hazır. At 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 vur direkt. Presi kes sen. Presi de kes. Presi de kes. Bekle. Tamam dön arkaya gel.
T S K burada sağda.
Ee, gel. Bir kes onu da kes. Grey'i kessen D B. Grey'i kes. Grey'i kes. Grey'i kes. Grey'i kes.
Full şey kol.
Kes kes kes. Oyna to kafan torlu oyna sen. Oyna oyna. on K tut. on K tut.
Vur yere vur, yere vur o zaman.
Onu Z kapat hemen. Presi kes. Presi kes. Pardon nasıl olmuş ya. Gel benimle.
Oğlum pardon diyor. Bana soktum.
Ben de gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Ne yapayım?
Tut ve sus lan hazır. on K at hazır. At. Vur önüne. Sağlı kay sonra bizim tona kay, bizim tona kay. Durma bak ortada kaldım öldü. Neyse. Bekle. Arventek, Arventek bana mı dönüyor?
Yok onu atmıyor beni. Ama tut pes hazır bekle gel yaklaş yürü. Sola bir varıyor kaysın sola bir varıyor kay. Bak bekle geldiklerinde şimdi değil bekle bekle bekle. Tut pes beni gör beni gör beni gör beni gör. Oraya git oraya git şimdi oraya git. Vur. At vur oraya at vur oraya. Adamsın lan. Geri gel şimdi eve geri gel eve geri gel eve geri gel eve. Evde kal bekle evde kal bekle.
Arkam böyle geliyor.
Tamam bekle. Beni oynatırsan o zaman buraya. Bekle.
Geldiler.
Sola yakınım mı?
Geri gel biraz. Tamam geri gel bekle bekle. Tut pes bende kal hazır.
Bizim sol geliyor sol.
At kal at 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 sol mece git git torlu. Vur direkt. Oyna Melek e, Melek Z kal.
Abi.
Sabır sabır sabır. Geri gel biraz Eko gelecek. Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Öyle öyle öldüler öldüler.
Dokuz kür tamam oyna Z kapa şimdi. Oyna Z kapa tut pes hazır. At buradan at buradan. Pres oyna kes. Presi vur. Önü torlu at vur. Git vur oyna. Vur oyna vur oyna vur oyna vur oyna Z kal. Raja'yı kessene.
Evet.
Raja'yı kes. Grey'e dön hemen Grey'e dön. Tek at ona. Bir daha pezevenk geliyor. Çok iyi. Gel bana şimdi.
Bak.
Öldü çok güzel. Gel gel tepe altından koşun. Alttan gidiyor tepe altından koşun. Koş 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 girmezsin.
Hayır hayır. B G.
Solda evet evet ne? Arbenler tam geri boş ver.
Kaç
Hayır hayır. Evet evet B G B G at vur B G at vur. Tamam neyse geri gel çık geri.
Ya vazgeçtim pardon.
Geri gel çık geri. Geri gel geri gel geri gel. Bekle kendimi tek aldım ölmezsem iyidir. Bekle solun geliyor bak tut pes hazır bekle. Bir daha aldım kendim. Öleceğim onu zaten. Kendini çekecek. Ben de öleceğim ben de öleceğim.
Sol mele geliyor. Mele kafanda kafanda asası var.
Beklesin.
Kafana.
Ben yokum. Bekle. Kafanıza öne kafanıza öne. Bana tut hazır. At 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 prese D B'li vur. Pres D B'li vur. Hemen tor attım arkasına git sollu. Tamam devam et. Tamam prese vur. Gri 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 griye dön. Gri oyna gri oyna gri oyna. Bırakma onu pezevenk kovala. Kola sağa çekecek. Git git sağa git. Tamam arkaya dön bırak. Arkaya dön gel bırak. Ölümüne kaçıyor şu an. Gel bana. Gel bana gel bana gel bana. Koş. Bakkal oynasın Özgür.
Özgür beni alsana.
Bekle. Tut pes bana kal hazır. Devam et devam et koş. At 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 sağa git bilgileri git git oraya tor attım vur. Bir tane vur sadece. Bir tane vur Z kal. Bir tane vur Z kal. Z kal. Z kal. Geri gel şimdi. Çık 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 çık. Lan var ya. Adam ölümüne o kadar çok toplam parti var da. Neyse arka mele geliyor. Gel arkaya gel arkaya gel arkaya. Gel kafanı Z kapat. Kafanı Z kes. Kafanı kafan tor attım. Bassana kola. E, köpeğin altına vur. Köpeğin altına vur. Oyna oraya. Bana des tut hazır. At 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 burada Z kal. At burada Z kal. Z kal. Z kal. Z kal. Mageler oyna. Solu tepe doğru. Grey'i kessene. Grey'i kes. Grey'i kes. Grey'i kes.
İç içe sağ.
Gri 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 gri. Malis'te. Grey'i kes. Malis'te. Hemen des tut tekrar. Gel hazır yaklaş. Yürü. At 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 Mengin kes. At Mengin kes. Grey'i kessene. Grey'i kes. Grey'i kes.
Mage Mage.
Devam et. Gel. Devam et. Z kal. Z kal. Sağlı Z kal. Sağlı Z kal. Sağlı Z kal.
Git git git.
Bekle bekle bekle. Yürü. Bakkal vur evet. Bakkal vur. Oyna Arbentek ölmesi iyidir. Ha bakkal oyna.
İç içe Z, Z
Tamam geri gel şimdi geri gel geri gel. dokuz kür geri gel bak geride kal çık geri B G T. Kal geride kal B G tur aldım hemen. Bekle beş tut bende kal orta sola hazır. At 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 sola. Ha geri gel boş ver çık çık geri ölümüne geri kaçtım. D B D B.